Kasım 2020 yılında Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya Federasyonu arasında imzalanan ateşkes anlaşması çerçevesinde İkinci Karabağ Savaşı sona erdi. Bu ateşkes anlaşmasının getirdiği en önemli sonuç Karabağ'ın artık Azerbaycan toprağı olduğunun teyit edilmesi. Tabii Karabağ'la Ermenistan arasında bir koridor var. Özellikle Hankendi, Laçin, işte o bölge. Laçin koridoru da olarak da adlandırılıyor. Bu koridor stratejik açıdan önemli. Birinci Karabağ Savaşı sırasında Ermeniler burayı işgal etmişlerdi ve Karabağ'a o şekilde girmişlerdi. Karabağ'la Ermenistan arasındaki nefes borusu olarak da değerlendirebiliriz Laçin koridorunu. O yüzden stratejik önemde olan bir bölgedir. Tabii Laçin koridorunu tek başına düşünmemek gerekir. Laçin, Zengezur koridoruyla birlikte düşünüldüğü takdirde Azerbaycan'ı Nahçıvan'a, dolayısıyla da Türkiye'ye bağlayan güzergah olarak değerlendirilebilir. Laçin koridoru Ocak 2023'te neden tekrar gündemde? Bundan yaklaşık bir ay önce, yani 12 Aralık 2020'de Laçin koridorunda Azerbaycanlı çevre aktivistlerinin bir eylem başlattılar. Bu eylemin nedeni neydi? Bu eylemin nedeni şuydu. Azerbaycan Devleti'nin aldığı bir karar var. Kendi toprakları olan Karabağ'da çıkartılan madenlerin işte çevreye vermiş oldukları olumsuz etkileri denetlenebilmesi, izlenebilmesi için bir heyet gönderiyor. Hankendi bölgesine ve işte Karabağ'daki bu madenlere gönderiyor. 10 Aralık'ta bu karar alınıyor. 12 Aralık'ta tabii Karabağ'da yaşayan Ermenilerin yasa dışı yollardan, çünkü Azerbaycan toprağı orası ve o madenler Azerbaycan madenleri, uluslararası hukuka göre de bir devletin kendi ülkesi sınırları içerisinde bulunan madenlerde o devlet yetkilidir o madenleri çıkarmaya ve ülke ekonomisine katmaya. Temel bir ilke var. Doğal kaynaklar üzerinde sürekli egemenlik ilkesi. Bu kapsamda da Karabağ'daki doğal kaynaklar Azerbaycan'a aittir. Aktivistler ile bu bölgeye girişi yasaklandı. İzin verilmiyor Rus askeri güçleri tarafından. Bu sorun ilerleyen süreçte bölgedeki yeni kriz alanlarının oluşmasına sebebi verebilir. Bugün yaşanan sorunun hem bölgesel hem de küresel çapta bir takım sonuçları olacaktır. Bölgesel düzeyde bir kere bu sorun Azerbaycan'ın bir iç sorunudur. Ve Azerbaycan devleti kendi toprakları içerisindeki doğal kaynaklardan istediği gibi faydalanabilir.
İkincisi Karabağ bölgesinde yaşayan Ermenilerin durumu. Azerbaycan Devleti onlara Azerbaycan Devleti'nin bir vatandaşı olarak hayatlarını burada istedikleri gibi yaşama imkanı tanımakta. Ama burada yaşayan Ermeniler Ermenistan'la olan bağlarını Ermenistan'ın çıkarları doğrultusunda devam ettirdikleri sürece pek huzur bulacağa benzememekte. Bir başka sorun Karabağ bölgesinde çıkartılan altın, bakır gibi madenlerin çevreye vermiş olduğu zarar. Bunun da doğrudan doğruya Azerbaycan Devleti'ni ilgilendirmekte ve Azerbaycan Devleti'nin bu konuda çözüm üretmesi gerekmekte. Bu çözümü tıkayan Ermenistan'ın tavrı, bu çözümü tıkayan Rus askerlerinin tavrı burada eleştirilebilir. Rusya Ukrayna Savaşı ile beraber zaten bölgeye olan dikkatini Ukrayna'ya aktardı ve dikkatini bu bölgeden çekti. O yüzden de Rusya yetersiz kalmakta ve yeni krizlerin doğmasına neden olmakta Rusya'nın buradaki yetersiz durumu. Bölgesel çapta olan bu sorunlar küresel düzeyde de Doğu-Batı istikametinde yıllık yaklaşık 5 trilyon dolarlık mal ve hizmet akışı söz konusu. Bu akışın geçeceği bölgelerden bir tanesi Azerbaycan bir transit ülke olma hedefinde. Bu transit ulaşımı sağlayabilmesi için de Laçin Koridoru, Zengezur Koridoru, Nahçıvan ve Türkiye bağlantısının sağlanması gerekmekte. Küresel çapta bakıldığında bu bağlantı sağlandığı takdirde buradan herkes, bu ticaretten herkes kazançlı çıkacaktır.